Pickdown kapılarını falan hiç örtmüyorum, zaman hiç kaybetmeyelim.
Aha, bir tanesini gördüm.
Geliyorlar mı?
Geliyorlar herhalde.
Şaka yapan. Dur roof'ta durma.
Bir tanesini gördüm.
Uzakta durma, uzakta durma. L R dört tekler. Direkt yatak süresi gidersin.
Dur dur. Aynen iki kişi görüyorum şu an. Aynen geliyorlar geliyorlar.
Geliyorlar mı?
<laughs> Geliyorlar geliyorlar.
Nerede lan?
<laughs> Tam karşıda, kafalarını giy, kafalarını giy, kafalarını giy.
Nerede nerede?
Kafalarını giy. Tam karşıda. yetmiş dağda dört kişi beş kişi.
Tepeden mi geliyorlar? Harbi mi?
Aynen kafalarını giy. İn rooflara abi.
Tamam kanka. Sakin ol. <laughs> Sakin ol sadece. İlk roketi vurmalarını bekle piklemek için. Direkt pikleme. Hepsi ruha bakıyor olacak roketi atana kadar.
Arkadaşlar merhaba. Sizlerin desteğiyle kanalımız günden güne büyüyor. dört bin abone olmamıza az kaldı. Sizlerin desteğiyle bunu da başaracağımıza inanıyorum. Beni seven, videolarımdan keyif alan kişiler bir de abone olursa çok mutlu olurum. İyi seyirler. Ben yukarıdan tekliyorum şimdi bir tanesini.
Oy! Kanka. Kanka tekleyemezsin. Hepsi bakıyor. Hepsi bakıyor. Ay, in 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 in. Hiç yapma. Hiç yapma. Bakma bakma.
Oha kaç kişiler?
on kişi kanka.
Oha! on kişi. Smoke attı kanka.
Ben, ben öldüm ben öldüm Mustafa. Ben... Tamam dur bekle. Kill çektim ben.
Donmaz ulan oyunu. Bir tanesi öldü.
Helal. Aa, lootumu alırken öldüm ben. Abi.
Double attım bir tanesine.
Ben, ben oynayamadım. Ben öldüm kanka. Bekle, öl öldürdüklerini lootlamaya çalışacağım.
Smoke içindeyim şu an.
Tamam.
Göremiyorum. Gördüm.
Ben lootumu alırken o tepesinde mi?
Biri daha öldü.
Helal helal. Ke ke çekip vurmaya çalışacağım. Birbirlerini lootlamaz bunlar. Oğlum smoke'ları çok fazla var.
Smoke ne anasını satayım. Ha bu ne?
Engin A K aldım ben.
Öldü bir tanesi daha.
Ay tamam tamam çok iyi çok iyi. Devam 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 yavaş. Yavaşladılar yavaşladılar. <laughs> Devam et devam et. Kaç saniyem var benim? elli saniye. Bir daha dışarıdan geliyor.
Öldü bir tane daha.
Tamam. İkisin. Direkt tek tek aldım adamı.
Vurdum bir tanesine. H B vurdum kanka.
Tamam ölmedi ölmedi. Yavaş oyna kanka yavaş oyna.
Sonra.
Buralarda C T gelecek kanka. Şu an zaman kazanmaya çalış. Aşağıda birini öldürürsen direkt lootlarım.
Hive atabilirim.
Tamam bekle.
Bekle.
Aşağıdakini öldürsene kanka. Denesene. Yedi mi?
Vurdum.
Öldü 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 öldü. A K aldım. İçeri girdim A K aldım. Kanka aşağı roket at.
Öldü bir tane.
Aşağı roket at. Aşağı roket at. Acil roket atman lazım.
Attım.
Helal. Öldüm ben.
Ölmüş olabilir.
Ölmüş, ölmüş ol galiba ölmüş, evet evet. Tamam, ben doğuyorum evde şimdi.
Oğlum şırınga nerede?
Ben doğuyorum evde. Arka sandıkta, arka sandıkta şırıngalar. Ne kanka?
Düştüm. Düştüm bir saniye.
Gelsiniz. Tamam kanka.
Yukarı gidiyorlar yukarı.
Şey yapma. Ben yine öldüm. Ah, abi öyle bir yerde öldüm ki lootumu alamıyorum ya. Benim şu an bütün yataklarımda süre var.
Adam rufa çıkacak. Kaç kişi oğlum bunlar? Piktanlara gidiyorum şimdi. Öldü bir tane.
Çok iyi.
C dört atıyorlar. Öldü. C dört öldü bir tanesi salak.
Ciddi misin?
Yukarı attı aptal.
Şu an durdu roket. Evi kapatıyorlar mı? Ne yapıyorlar?
Şu an benim yukarı çıkmam lazım ya. Full buldum.
Çok iyi. Arkanda biri var.
Bir daha aldım.
Sprey yiyor.
Öldü bir tane. Aldım A K'sini.
Fightlıyorlar şu an. Oğlum çok fena C T var.
Bir saniye. Arkadan eve giriş mi var?
Var var, arkadan var giriş.
Tamam tamam tamam. Giriyorum. Ama soğuğa öleceğim.
Lan atma kaya lan. Atma kaya lan.
Buraya A K attım.
Çok kötü durumdalar şu an. T C gitmiş mi görmedim.
Bekle.
otuz saniye.
Şşş.
Kapı arasına mı attın A K?
Bir tane attım.
Tamam. otuz saniye kanka. Ruhla doğacağım.
Çok az canım var.
Selamun aleyküm birader. Ellerini kaldır lan. Ha, ha, kodum.
Ölmüş ölmüş, bu da ölmüş, bu da ölmüş.
Helal. <clears throat> dokuz saniye.
Evet, bir saniye.
Hadi bakalım.
Abi Vivi on top. Vivi on top abi.
Doğuyorum. Bir doğdum.
Evi nasıl silebilirim?
Aa, kanka yetki hala bizde.
Şey bil.
Hala yetki
Vivi on top.
Evet.
bizde. Yetki hala bizde bizde. Hala girememişler. Her şeyin duruyor.
Bir saniye. Kapının arasına tam.
Her şey duruyor.
Kapının arasına silah milah atıyor.
Yüksek hızlı roket aldım bir sürü. Bak şey, suru kapatacağım atlayıp. Dur dur dur. Yüksek hızlı roket aldım.
O şeyi kesebilirim. Elali'yi kesebilirim.
Kanka.
Yukarıdaki. Yukarıdaki Elali'yi keseceğim.
Kanka kesersek direkt.
Elali öldü.
Öldü.
Elali öldü. Öldü öldü öldü.
Helal.
Elali öldü. Kestim Elali.
Öldü bir rokete.
Helal. Suru kapatabilirsin.
Dur kapatacağım kapatacağım atlayacağım.
Şeyi kırıp. Merdiveni kır. Dışarıdaki merdiveni kırman lazım.
Merdiven var surun kenarında.
Evet.
Tamam bekle. Canımı dolduruyorum.
Kır merdiveni.
Kıracağım.
Bekle, oyunum donuyor.
Aa öldüm. Aa, kanka evin içinde adam varmış. Öldüm. Evin içinde, bizim evin içinde direkt. Of, Batol. Birader.
Bir saniye. Aç şurayı, aç.
Öldü A K. Öldü öldü.
Evin içindeki öldü mü?
Öldü öldü öldü. Şırınga basıyordu.
Tamam, çok güzel. Tamam. Ölmüş ölmüş. Kır dışarıdaki yeri. Dışarıdaki yeri kır.
Bekle kırıyorum. Dur dur.
Bir kişi daha var, bir kişi daha var.
İki tane var.
Ses duyuyorum.
Evet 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 bir kişi daha var. Roket atarım yok. Öldü. Oğlum dışarısı A K kaynıyor.
Var. Orada da birisi ölmüş. Oha.
Kanka oğlum. Adam var içeride. Sen misin o? Loot'taki.
Evet.
Main loot'taki sen misin? Silah feneri yakan.
Hay.
Aa tamam. Evi kapat.
Benim.
Kanka evi herkes öldü.
Kapatıyorum, bekle kapatıyorum, bekle kapatıyorum.
<laughs> İçeride skip attım şak bana ölmüşler.
Bekle. Kapatıyorum. Kaç. Kaç kaç kaç.
Kapat. Kapat.
Kaç.
Kapat kapat. Ananı G G. G G.
Yukarısında kapatmam lazım.
G G.
Bekle.
<laughs> Yat oğlum aşağı.
<laughs> Ev, evdeki full setlere bak.
iki V S, iki V S on. Oğlum içerisi H Q set dolu dolu dolu.
Evdeki
Üstüme alamıyorum artık.
Hah.
Bayılmışım amına.
Bayıldım.
Aa, tarıyorlar tarıyorlar.
Seni mi?
Yukarı taradılar. Evet.
Tamam tamam.
Geliyorlar, bir daha raidleyecekler herhalde bunlar.
Bilmiyorum, olabilir. Roket aldık mı? Üstlerinde de bakacağım. Bekle.
Tamire, tamire basacağım.
Kanka main açılmış, D C yaramamışlar.
Bir tane.
Amına. <laughs> Dur şunu.
Kanka şırınga var mı?
İçeri içeri kapat. Var var şırınga. Rootların üstüne bak. Üstler, dolu dolu şırınga dolu üstleri.
Bekle. Umut canım çok az. Bir saniye.
Odunum var. Ver bana, ben kapatayım. Gel burada al şırınga şırınga al.
Al. Neredesin? Bekle, deneyeceğim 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 bekle. Deniyorum.
Tamam. Tamam. Ben dışarı ben dışarı ben roof'a çıkayım, keseyim kanka dışarıdakileri.
Geliştirdim geliştirdim.
Sen hallet.
Tamam. Bu da tamam. Bu da tamam. Oha oha. Bunlar ne?
Kanka <laughs> lan her adım attığım yerde H Q set ölüsü var. Dur.
Evet evet. Aa, Locker'ın şeyin içinde e, şey vardı.
Ney? Dur bekle. Hani lan?
Bir saniye.
<clears throat> Aga be. Şeyin içine düşmüş fake'in. Fake'in içinde falan çok zaman kaybettiler. Bunlar var ya, fake'e falan düştüler. Görmen lazım. Bir unlucky, bir unlucky.
Burası nasıl şey? Prompt down'u.
Ha kanka iki tane kare, iki tane kare. Ha aynen.
Heli geliyor.
Bize mi?
Öldü bir, öldü mü? Double attım aynen, biri öldü. Biri öldü.
Tamam.
Arkadaşlar merhaba. Şimdi yeni bir e, raid'e geliyor arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Online raid evi falan yaptılar şöyle. Oh, ben ona E S attım. O da bana E S attı. Direkt vuracak bak, direkt vuracak. <laughs> Biliyordum ama. Nereden sıkıyor?
Ha, M iki oynatmıyor ki.
Vurdum bir tane dört body. Tamam, içeri gelsinler abi. İçeri gelsinler.
H S body, H S body birine.
Aslında şu M ikiye var ya, bir bolt alsam kanka aşağıdan. Ne diyorsun?
Aşağıda da M iki var. iki M ikiler.
Aşağıdaki kapılar full çıkmış oğlum, kapatıyorum.
Tamam.
Aha, bir daha kapatamıyorum.
Sen tek roket atar atıyorlar oğlum.
on dört on dört.
Tek çift roket atar, çift roket atar.
Tamamdır.
Merhaba.
Üçü de. Yok.
Bekle bakıyorum. Tek tek sıkıyor. Bir üste çıkabiliriz aslında ama yok çıkamayız. Kapat abi şurayı. Bir tane gelsinler bak.
Hadi vurdum. H P vurdum. H P vurdum.
İkiye mi iki? Vay vay vay.
H P ile vurdum kanka.
Helal. Vurdum bir tanesine. Ölmüş olabilir. Bakıyorum.
Ben vuramadım. M iki çok darlıyor ya.
Bakıyorum. Bakıyorum kanka. Ölmüş mü diye. Ölmüş ölmüş. Soldan yok. Soldan yok. Ölmüş, roket iyi ölmüş.
Aa, Grenade yedi. Grenade yedi. Öldü öldü.
Tamam. Çatıya H S.
Helal.
M ikiye. Nereden atıyor?
İyiyim. <clears throat> Adam bir vurdu roket aşağı düştüm.
Ciddi misin?
Yemin ederim.
Yukarısını açtım. En yukarısını. Ben botluyor aslında. Ha gördüm.
Suru kapattım. Suru kapattım. Suru kapattım kanka.
Tamam.
Oğlum çok yavaş oynuyorlar. Nasıl girecekler buradan?
Bekle.
Tut kanka. Evi seal'layacağım.
Sileyemezsin şu an.
Ya da evi seal'lamayacağım. Aynen seal'layamam gerçi. M iki sıkar.
Hadi Rufa. H S öldü mü? Öldü öldü öldü. Öldü. Roof öldü, Roof öldü.
Tamam. Çok iyi. Çok iyi.
M ikili öldü. Çıkarmıyorlar şu an. H V atacağım. Vurdum bir tane.
Tamam. Ölmüyor ya H P'ye.
Sola geçiyor, şırıngalıyor.
Tam oturtmazsan o- ölmüyor.
Yine canı gitsin. Hala ya. Bir, bir tane solda var.
Aha Python arkaladı onu.
Tamam.
Çok iyi. Python. Helal oğlum Python'lu. Ben mini pushlasam mı? Aha, ben düştüm, ben düştüm.
H S. Abi soldaki kim? Soldaki onlardan mı?
Arkalarından geleyim mi? Yataktan bulup arkalarından geleyim mi?
Evet evet olabilir olabilir.
Adam pickdown'da değilmiş. Adam evin fake'inin içinde.
Bir tane öldü, bir tane öldü. Öldü bir tane. Dışarıda.
Silencer'ı mı sıkıyorsun?
Hı hı. Yukarı.
Abi online oynamaya başlamış ya.
Yukarı.
Adamların evinin oraya atmışız.
Öldü herhalde.
Bekle. Girdim. Hadi. Girdim. Ölmemişim.
Aa, içerideki adamı kestim herhalde, bilmiyorum.
İçerideki adamı.
Işık feneri lazım.
Ben dışarı çıkacağım, bunları keseceğim aga silencer. Yoksa olmayacak yani bu. Speak down'da.
Hı hı.
Combat'tan baksana, evin içindeki ölmüş mü?
Aa, ölmüş ölmüş ölmüş.
Ölmüş mü? Tamam.
Ölmüş buradaki. Aldım.
Tamam.
Benim setimi falan da almış. Öldürmüşüm. Tamam. Ha, üstten yedim. Üstten. Evi seal'lamamız lazım şu an. Umut. M iki aldım, M iki aldım.
Bir dakika. Tamam.
Sen mi susturucusun?
Evet, ben sıkıyorum.
Aldım kanka M iki. Geçiyorum çatıya Umut.
Tamam.
Bende de M iki var bu sefer aslanım. Sana M iki sıkacağım bekle.
Aa, düştüm, surun orada düştüm. Çok kötü düştüm kanka, tut, koruman lazım. Üstüm full. Doğdum, koşuyorum. Ee, stage'de var mı A K hala?
Yok, sen aldıysan vardır. Aa düştü. Roof'taki M ikiyi düşürdüm.
Tamam. Aşağıda loot'lar alıyor. Aşağıda loot'lar alıyor.
Nasıl yani? Aa, bir tane adam var.
Surun kenarında loot'lar alıyor kanka. Şu an.
Tamam bekle. Surun kenarında lootlarımı alıyor.
Evet, sen, sana göre sağda. En sağ surda.
Oğlum sen dışarı mı çıktın?
Evet, ben dışarıdaydım oğlum. Adam adam yarı kestim. iki kişi kestim. Loot'larını alıp eve sokacaktım, öldüm.
Öldü öldü. Bir tanesini öldürdüm. Ama ben de öldüm.
Tamam, çıkıyorum. Öldüm kanka, hesaba attım, öldüm. Ben yere L R düşmüş. L R aldım, öldüm. Kayadan aşağı L R düşmüş.
Öldü bir tane.
Tamam. Loot'ları çekmemiz lazım.
M iki'liye bakıyorum şimdi bir saniye.
Peki, sur aldım. İniyorum aşağı loot'ları çekmeye.
Adam geliyor, adam geliyor Hazmet. Hazmet adam geliyor.
Nerede?
Aldı. Silah aldı. Öldü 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 öldü. Koş koş koş. Koş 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 koş.
O sağda mı? Bir dakika.
Kanka koş. Lootları koş. Kimse yok, kimse yok.
Bekle, lootluyorum şu an. Lootluyorum şu an.
Heli geliyor. Onlara gitti. Bak sağda da var. Flash set var sağda. Gördün onu. Helal. Ben de en üste çıkıyorum kanka. Sola bakıyorum, adam yok. Rufa H S body. Rufa H S body. Lootlayabilirsin.
Tamam. Lootluyorum.
Şu an bakamaz. Boltum nerede lan?
Evin önüne bak. U K N main amına koyayım evin önü. <laughs> Kanka.
Ölme.
Bana sıkmıyor. Oo, bir dakika. Ha, yanıcı atmış. Dedim devam ediyorlar.
Kusura mı girecek?
Bir dakika. Devam ediyorlar lan. Bekle, ben seal'dayım. Ben full seal atıyorum.
Tamam. Bu sefer iki kişi tutuyor yukarısını. Kanka. İki kişi tutuyor. <laughs>
Onlar roket atıyor bu arada.
Hı?
Kapattım evi. Yat aşağı. Roof'a mı çıkayım?
Nereye almaya çalıştı?
Tamam, içeriği de kapatıyorum.
Birisi Allah'ına kavuştu.
Dışarı çıkıyorum. Yok, duru kapatacağım. Dış- dışarı çıkıyorum. Bakıyorum piklen. Öldü A K, öldü A K. Çıkıyorum.
Helal.
Ah, G G. Zorla verdiler ha. Aa, adam var. Dibimde adam var Hazmat.
Gördüm gördüm gördüm. Öldü öldü öldü.
Tamam.
Bir tane de üstte var. Solda.
Tamam, G G.